Sevdiğim ürünleri koyduğum kutuya bakalım. Kutumuz burada. Açalım. Bu şekilde ilk öncelikle bu krem. Bu krem hızlı emildiği için çok seviyorum. Kokusu da gerçekten güzel. Ama hızlı kuruyor. Ve çok iyi. Ama iyi nem veriyor. Bu küpelerim çok güzel. Bunları neden takmıyorum? Şu yüzden bir ay önce deldirmiştim. Kuaförde 1-2 ay bekle öyle tak demişti bunlara. Bu yüzden bekliyorum. Bu küpeler çok tatlı. Bence yılbaşı bitiyor. Ben bunları takacağım. Bu şekilde mini ıslak mendil çok tatlı. Açalım. Bu şekilde dördüncü Stitch'li Sony yayıncıdım. Bunu çok seviyorum. Tabletimde duruyordu. Ama ben çıkardım. Bu şekilde böyle bir şekilde çilekli hibiskuslu bir el kremi. Bunu aslında yapış yapış oldu elim bunu sürünce ama sırf paketi güzel diye aldım. Böyle. İkincisi bu lip balm. O kadar güzel ki kirazlı kurdeleli çok güzel. Aşırı iyi renk veriyor. Şöyle göstereyim. Sürüyorum. Şöyle yani aşırı güzel renk veriyor. Bence gayet güzel bir şey. Evet. Tamam şimdi. Bu zaten bu şey işte peçete. Rengi çok güzel. Bir de kedolu. Bunun seti var bende. Şimdi şöyle Like'ın bir ojesi. Sırf markası Like'd olduğu için seviyorum. Rengi güzel. Sonra da böyle bir lip balm. Tint. Çünkü orada tint yazıyor. Çok iyi renk vermiyor. Dudakta renk veriyor arkadaşlar. Ve çok sürünce renk veriyor. Hadi benim videom bu kadardı. Bye. Hadi daha bitmedi videom. <laughs> Daha bitmedi. Evet. Arkadaşlar şimdi bitti.